İnsandaki perdeler, kulun tedbiri. İnsandaki perdeler. İnsan pek büyüktür. Onda her şey yazılmıştır. Fakat perdeler, karanlıklar kendisindeki o bilgiyi okumasına meydan vermez. Perdeler ve karanlıklardan maksat, çeşit çeşit, renk renk oyalanmalardır. Yani çeşitli dünya tedbirleri, türlü türlü istekler bu perdeleri meydana getirirler. İnsan perdeler ve karanlıklarla beraber yine de bir şeyler okuyor, bazı şeylerden haberi ve bilgisi var. Peki ya şu karanlıklar ve perdeler kalkarsa ondan nasıl bilgiler meydana çıkar? Bir kıyaslayın. Sayılamayacak kadar çok bilim ve sanat insandan meydana gelir. Hani insan ölüleri gömmeyi bir kargadan öğrendi derler ya, bu da insandaki bilginin kargaya yansımasından meydana gelmiştir. O işi kargaya yaptıran yine insanın dileği ve isteğidir. Kulun Tedbîri. İbrahim Edhem padişahlığı zamanında ava gitmişti. Atın üzerinde bir ceylanın ardına düşmüştü. Atını süre süre ordudan iyice uzaklaştı. Yine de ceylanın peşini bırakmadı. İş haddini aşınca ceylan dile geldi. Yüzünü geri çevirdi ve dedi ki: Bunun için yaratmadılar seni. Tut ki beni avladın, ne olur bundan? İbrahim Edhem bu sözleri duyunca bir nara attı. Kendini attan yere fırlattı. O ovada bir çobandan başka kimse yoktu. Ona yalvardı, yakardı, mücevherlerle süslü elbisesini ona verdi. Çoban kıyafetini o giydi. Halimi kimseye söyleme dedi ve yola düştü. Onun maksadı ceylanı avlamaktı. Ulu Allah'sa bir ceylanla onu avladı. Dünyada her zaman Allah'ın dileği oluyor. Kaside. Gerçek aşka tutulmamış, o sevgiyi kendine iş edinmemiş ruhun yok olması daha iyi. Çünkü onun varlığı ayıptan, ardan başka bir şey değildir. Hakiki aşkla mest ol, kendinden geç. Çünkü dünyada ne varsa hep aşktan ibarettir. Aşkla meşgul olmaktan başka dosta layık bir iş güç yoktur. Aşk nedir diye sorarlarsa de ki, aşk dileği, isteği, yapıp yapmama arzusunu, iradeyi terk etmektir. İhtiyarı terk etmeyen de hayır yoktur, iyi insan değildir.
Ebedi olarak baki kalan ancak aşktır. Bundan başkasına gönül verme, hepsi eğretidir. Ne vakte kadar fani olan, ölü sayılan sevgiliyi kucaklayacaksın? Öyle bir canı kucakla ki ona son yoktur. Baharda doğan şey güz mevsiminde ölür. Aşk gül bahçesine bahardan imdat yoktur. Aşk çiçeklerinin ilkbaharın yardımına ihtiyaçları bulunur mu? Beden atının üstünde titreyip durma. İn aşağı, yaya olarak yürü. Git, bedene ait arzulardan kurtul. Beden atına binmeyenlere Allah manevi kanatlar verir. Dünya ile, maddi isteklerle ilgili düşüncelerle kafanı yorma. Gönlün, içine fani sevgililerin hayali aksetmeyen bir ayna gibi tertemiz olsun. Divanı Kebir, Cilt bir, dört yüz elli beş. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.